Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size tığ işi sadece iki yumakla örebileceğiniz harika bir bayan yelek modeli anlatacağım. Çok hoş, çok güzel, çok da çabuk ilerliyor, çok şık, çeyize de yakışır. Kendinize de örebilirsiniz. Muhteşem olur diye düşünüyorum. İp olarak Alize Angora Gold kullanacağım. Tığ olarak ise 2 numara 2 milimetrelik tığla, tulip tığla öreceğim arkadaşlar. Modelim çok kolay dediğim gibi. Şöyle iplerimi kenara alayım. Evet, hadi bakalım başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne örmek istiyorsanız arkadaşlar etol şal da yapabilirsiniz. Yelek örmek istiyorsanız, ön bedenini örmek istiyorsanız ön bedeni boyutunda şöyle bir 5-6 zincir fazla çekin, o şekilde başlayın. Birazdan size kaç trabzan ve katları onu da söyleyeceğim. Şöyle ben ilk önce iki desen için 45 tane kadar zincir çekeceğim. Siz de iki desen çalışacaksınız. Benimle 45 tane zincir çekin. Sonrasını göstereceğim. Evet, 45 tane zincir çektim arkadaşlar. Lastik kısmını trabzan yapacağım. Desenimizi oluşturmak için 16 trabzan ve katları olarak başlarsınız. Yani iki desen için ben 39 tane trabzan yapacağım. Siz başlarken 16 ve katları artı bir trabzan fazla atarsanız tam denk düşüyor. Başta ve sonda da kaç trabzan olmasını istiyorsanız o kadar fazla trabzan başlayabilirsiniz. Zincir fazla olsun, fazlasını kesersiniz arkadaşlar. Tığıma doladım. Geriye doğru 1, 2, 3, 4. zincire bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki zincire trabzan. Sıradaki zincire trabzan. Evet, lastik kısmı olarak dediğim gibi trabzan yapacağız. Baştaki zincirle birlikte toplamda 39 tane trabzan yapalım. Sonrasını göstereceğim. Evet, 39 tane trabzan, baştaki zincirle birlikte 39 tane trabzanımı ördüm. Nasıl ayarladım? Yani 16, 16, 32, bir trabzan fazla yaptım. 33. Başta ve sonda 3 başa 3 sona koyacağım. Ama kenarlarda birer tane de desenin içinde olduğu için yanlarda 4 trabzanım olacak arkadaşlar. Evet, 4'er tane olacak. 1, 2, 3 zincir. Ayrıyeten videosunu çekebilirim. Şimdi karmaşık gelebilir. Uzun anlatmam gerekiyor. Evet, tığıma doladım. İlk trabzana değil, ikinci trabzana trabzan yapıyorum.
Sıradakine trabzan. Siz bu lastik yani trabzan kısmını 3 ya da 4 sıra yaparsınız. Ondan sonra desene geçersiniz. Ben hemen şimdi geçeceğim arkadaşlar. 3 baştaki zincirle birlikte 4 trabzan yaptım. 6 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Tığıma doladım. Alttan trabzanları sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. Trabzana bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. 3 zincir, tığıma doladım. Aynı yere bir trabzan daha yapıyorum. V şeklinde yuvamızı yaptık. 6 zincir, 1 2 3 4 5 6. Tığıma doladım. Alttan sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8.ye 3 tane trabzan yapıyorum. Bir dolayıp iki defa da çektim. 3 trabzan. 2 desen arasında su taşı olacak. 3 trabzan, 2 zincir, tığıma doladım. Aynı trabzana 3 trabzan daha yapıyorum. 1 2 ve 3. 6 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6. Evet, şöyle bu ip de tüylü olduğu için çabuk dolaşıyor. Evet, 6 zincir çekmiştim. Tığıma doladım. Alttan sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. trabzana bir dolayıp iki defa da çektiğim trabzan, 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. Evet, buraya da V şeklinde yuva yaptım. 6 zincir, 1 2 3 4 5 6, tığıma doladım. Alttan trabzanları sayıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8. trabzan. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Sıradakine trabzan devam etseydim buraya su taşı yapacaktım buradaki gibi. Sıradakine trabzan 3. Sıradakine trabzan 4. Evet, tam denk geldi gördüğünüz gibi 16 ilmek ve katları artı 1 artı baş tarafa 3, son tarafa da 3 koyunca yanlarda 4 4 oluyor arkadaşlar, bunu unutmayın. Çevirdim. 3 zincir çekiyorum, çeviriyorum. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Yelek yapacaksanız yan tarafa 8 ya da 9 trabzan koyarsınız. Evet, desenimin ikinci sırasındayım. Bu sefer 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Tığıma doladım. Bu V şeklindeki yuvamın içine bir trabzan yapıyorum. Trabzanlarımı hep aynı yapıyorum. Bir doluyorum, iki defa da çekiyorum. Bir zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya bir trabzan daha yapıyorum. 2 oldu. Aralarda bir zincir, aynı yuvaya bir trabzan. Bu şekilde 7 tane trabzan yapıyoruz.
Evet, 4 oldu. Bir zincir. 5. trabzan, bir zincir, 6, bir zincir, aynı yuvaya 7. trabzanı yaptım. 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Tığıma doladım. Su taşı yuvama geçiyorum. 3 trabzan, 2 zincir, tığıma doladım. Aynı yuvaya 3 trabzan daha yapıyorum. 2 ve 3. 5 zincir, tığıma doladım. Sıradaki V şeklindeki yuvama geçiyorum. Bir trabzan, bir zincir şeklinde 7 tane trabzan yapıyorum. 2 oldu. Bir zincir. 3. trabzanı yaptım. 7'ye tamamlayalım. Şöyle hızlıca yapayım. Evet, saymadım ama 3, 6, 7 olmuş. 5 zincir, 2, 3, 4, 5. Tığıma doladım. Kenar trabzanlarıma geçiyorum. 4 tane yan yana trabzan yapıyorum. Eğer ki desenime devam etseydim su taşı yapacaktım. 3 zincir. Şöyle göstereyim. İkinci sırayı da bu şekilde tamamladık. Çevirdim. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. İlkine kesinlikle batmıyorum. İkinciye batarak devam ediyorum. Zincirle birlikte 4 trabzan oldu. Evet, üçüncü sırada 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Şöyle zincir yuvalarına batacağım arkadaşlar. 2 trabzan arasına bir zincir çekmiştik. O boşluğa girip bir trabzan yapıyorum. 2 zincir, tığıma doladım. Sıradaki boşluğa, zincir boşluğuna giriyorum. Bir trabzan. 2 zincir, sıradaki zincir boşluğuna bir trabzan. 2 zincir, sıradaki zincir boşluğuna bir trabzan. 2 zincir, sıradaki zincir boşluğuna trabzan. 2 zincir, son zincir boşluğuma da trabzan yaptım. Bakın 5 tane kutucuk oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 3 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Su taşı yuvasına 3 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 3 trabzan.
3 zincir, tığıma doladım. Burada yaptığım işlemin aynısını bu yuvaya da yapıyorum. Zincir boşluğuna bir trabzan, 2 zincir, aynı zincir boşluğuna bir trabzan. Aynısına diyorum sıradakine. 2 zincir, sıradaki yuvaya bir trabzan, 2 zincir, sıradaki zincir boşluğuna bir trabzan. Evet, 5 tane yuva yapıyoruz. Her birine bir batıyoruz. Aralarda 2 zincir. Şöyle sonuncuyu yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane kafesim oldu. 3 zincir tığıma doladım. Kenar trabzanlarıma geçiyorum. 1, 2, 3, sonuncuya 4. 3 zincir. Evet, üçüncü sıramızda bu şekilde tamamladık. Çevirdim. Tığıma doladım. İlk trabzana değil, ikinciye trabzan. Sıradakine trabzan. Son sıramızdayız desenimizin. Yan yana zincirle birlikte 4 trabzan yaptık. Burada bir zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Hemen bu iki zincir çektiğim yuvaya, boşluğa giriyorum. 1 trabzan yapıyorum. 2 3. 3 trabzan yaptıktan sonra aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Çiçek yapıyoruz. Yapraklarını yapıyoruz. Tığımı doladım. Sıradaki kutucuğa giriyorum. 3 trabzan. Bir dolayıp iki defa da çektim. 3 trabzan. 2 ve 3. 3 trabzan yaptıktan sonra aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya geçiyorum. 3 trabzan. 2 ve 3. Aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya 3 trabzan. 2 ve 3. Aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya 3 trabzan. Evet. Başlarken sık iğne ile başlamadığımız için, trabzanla başlamadığımız için burada da trabzanla bitiriyorum. 5 yapraklı çiçeğim oldu. Burada 2 zincir çekiyorum. 1, 2. Burada kenarda bir zincir çekmiştim. Aralarda 2 zincir çekiyorum. Burada su taşı böyle bombeleşiyor arkadaşlar. O yüzden burada su taşının ortasına 1, 2 tane sık iğne yapıyorum. Trabzan yapmadım dikkat ettiyseniz. Yoksa bombeleşme oluyor. 2 zincir çekiyorum. Tığıma doladım. Diğer çiçeğe geçiyorum. İlk kutucuğa hemen 3 tane trabzan.
Aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki kutucuğa 3 trabzan. Evet, ipin ortasından aldığım için hep birlikte geliyorlar. Hemen 3 trabzandan sonra aynı yuvaya sık iğne. Sıradaki yuvaya 3 trabzan. Hızlıca yapayım, anladınız. O yüzden aynı yuvaya başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Sıradaki yuvaya 3 trabzan. Hemen aynı yere başına dolamadan batıyorum. Tığıma doladım. Son yuvama 3 tane trabzan. 1, 2 ve 3. Bir zincir çekiyorum. Kenar olduğu için tığıma doladım. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. 2, 3 ve 4. 3 zincir. Evet, dördüncü sıramızda, son sıramızda bu şekilde yaptık. Şöyle görüntüsü bu arkadaşlar. Şimdi çiçeğin üzerine tekrar nasıl başlayacağız onu göstereceğim. Tığıma doladım. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Bundan sonra birinci sırada buradaki gibi yapacaksınız. 6 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Tığıma doladım. 5 tane yaprağım var. Ortadaki yaprağın ortadaki trabzanına yuva yapıyorum. Bir trabzan, 3 zincir, aynı yuvaya bir trabzan daha yaptım. 6 zincir, 2, 3, 4, 5, 6. Tığıma doladım. Su taşına geçiyorum arkadaşlar. Şöyle alttaki su taşına 3 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 3 trabzan. 1, 2 ve 3. 6 zincir, 2, 3, 4, 5, 6. Tığıma doladım. 5 yaprak var karşımda, ortadakinin ortasındaki trabzana bir trabzan, 3 zincir, aynı yuvaya 1 trabzan. Yuvamı yaptım. 6 zincir, 2, 3, 4, 5, 6. Tığıma doladım. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Evet, bu kadar kolay arkadaşlar. Çabuk da ilerliyor. Fazla ip de yemiyor arkadaşlar. Evet, şöyle 38-40 beden için 2 yumak gider. Tabi boyutu da önemli. Elinizin sıkılığı, genişliği de önemli. 3 zincir çevirdim. Evet, şimdi ne yapacağız? İkinci sıradan yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Şöyle bu sırayı kısaca göstereyim. Kenar trabzanlarımı yapıyorum.
Ne yapmıştık? İkinci sırada 5 zincir çekmiştik. 1, 2, 3, 4, 5. Tığıma doladım. V şeklindeki yuvama bir trabzan, bir zincir, bir trabzan şeklinde 7 tane trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir trabzan, bir zincir, dördüncü yaptım, bir zincir, beşinci trabzanım, bir zincir, aynı yuvaya 6, bir zincir, aynı yuvaya 7. trabzanımı yaptım. 5 zincir, 2, 3, 4, 5. Tığıma doladım. Su taşımı yapıyorum. 3 trabzan, 2 zincir, aynı yuvaya 3 trabzan. Evet, ikinci sıra bu şekilde ilerliyor. Üçüncü sırada da burada üçüncü sırada yaptığımız işlemin aynısını yapacaksınız. Dördüncü sırada çiçeğin yapraklarını yapacaksınız. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Şöyle burada tek sıra yaptığım için böyle altı bu şekilde kıvrılma oldu arkadaşlar. Eğer ki 3 ya da 4 sıra yapsaydım böyle olmayacaktı. Size zaten büyük parçada göstereceğim. Şöyle duracak. Evet, böyle. Dediğim gibi karıştırırsanız videoyu geriye alabilirsiniz. Şurada 3 desen çalıştım. Bakın gayet güzel duruyor. Ütü de yapmadığım halde gayet düzgün. Burada kenarına 2 trabzan bıraktım. Ama yan tarafa koltuk altı kısmına 3 trabzan olarak ayarlayın. Burada da kenar lastik için 4 çok özür dilerim, 9 trabzan ayarladım. Yine de sayayım. 3, 6, 9, evet. Alt kısımda 3 sıra yaptım. 4 sıra daha güzel durur diye düşünüyorum. Böyle. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız arkadaşlar. Modelimiz çok güzel, harika. Eğer ki örecekseniz yelek örecekseniz bana resimlerini atın. Sayfamda paylaşırım arkadaşlar. Arkası da bu şekilde. 38 beden için 4 tane desen yan yana sığar diye düşünüyorum. Yeterli diye düşünüyorum. Yine de bakarsınız. Eğer ki trabzan katlarını ayarlayamazsanız yorum kısmına yazın. Yardımcı olurum. Eğer ki görmezsem de siz yorumlara bakın arkadaşlar. Mutlaka cevapladığım vardır. Çünkü ileriki zamanlarda çok fazla yorum geldiği için yetişemiyor olabiliyorum. Evet. Abone değilseniz arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Abonelik tamamen ücretsiz. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Şimdi değil ileride örmek istiyorum derseniz de kaydet butonuna basın. Kaydettiğiniz videolar arasında bulabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.